Başından böyle yani böyle zorlayıcı değilsin ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Hatırlat. Kabul eder, eder, etmez. Kendi bilir. Leste aleyhim bi musaytir. Öz amcası iman etmedi değil mi? Ya ammi kul la ilahe illallah diyordu. Demedi. Ve on sene boyunca İslam'ı korumuştur Ebu Talib. Ey Ebu Cehil! Muhammed'ime dokunamazsın ben sağ olduğum müddetçe. Dokundurtturmam diyordu. İslam'ı korumuştur. Ama buna rağmen cennete giremediği için, iman etmediği için. Yani hidayet senin elinde değil ey Resulüm. Senin görevin hatırlatmak, uyarmak. İşte وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنْفُسِكُمْ. Hayır adını ne infak ederseniz o sizin içindir. Nefsiniz içindir. İyi biliyorum. Çocuğu anlattı. Babam diyor kurbanda kurbanı kesti diyor, buzdolabı attı diyor. Kimseye dağıtmadı diyor. Zengin de zengin, zengin de zengin. Ya, yersin ondan sonra gider. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ, hayır ne infak edersiniz? لِأَنْفُسِكُمْ, sizin için Allah diyor. Sizin için. La ilahe illallah. Aynen diyor babam kimseye vermedi diyor. Buzdolabı attı diyor. La ilahe illallah. Mahrum. Mahrum. Hayırdan mahrum. Mahrum. Ve hani ben hep bunu söylüyorum. Depremden önce adamın kırk tane dairesi vardır. Evine altı ayda bir belki de bir kilo et almaz. Çocuklar anlatıyor. Beddua diyorlar. Ölsünler. Ölsün de mallarını alsınlar. Yani miras. Depremde hiçbir şey kalmadı. Hepsi yerle bir oldu. Ondan sonra ertesi gün görmüşler çorba kuyruğunda kiracısıyla beraber. İşte bu, bugünler gelmeden infak edin Allah diyor. وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنْفُسِكُمْ. Hayır namına ne takdim ederseniz, ne amel yaparsanız sizin için Allah diyor. وَمَا تُنْفِقُونَ اِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللّٰهِ. Sadece infak edeceksiniz, Allah rızasını kazanmak için yapın Allah diyor. Gösteriş için değil. Dedik ya işte. Biz sana yardım ettik, biz sana şöyle, biz sana böyle. Deme kardeşim. Sen yaptıysan Allah rızası için yaptın. Deme. Çünkü ahirette bunlar önünde olacak, bulacaksın. Deme. At denize, balık bulmazsa Halık bilir derler ya.
İlla ibtigâ'a vecihillah ve mâ tunfikûne min hayrin yuvaffe ileykum ve entum la tuzlamun. Hayır namına ne infak ederseniz, ister zerre olsun, hayır namına ne infak ederseniz mutlaka o size dönecektir Allah diyor. Ve entum la tuzlamun. Ve orada zulüm görmeyeceksiniz. Ya, çünkü infak etmeyen nefsine zulmetmiş olur. İnfak eden nefsini temizlemiş olur. Yani verdin, boşa gitmedi. Karşılığını mutlaka Allah sana verecektir. Bunu bilincinde ol, böyle ver. Yoksa vermişsin ya riyakarlık gitti işte. Vermesen daha iyi. Paran cebinde kalır. İşte evet. Lil fukara. Kime sadakalar verilecek? Bakınız. Lil fukara ellezine